Evet sevgili seyirciler, önemli bir konu konuşacağız. Şeyh İbrahim Kanatlı'yla. Kendisi biliyorsunuz Hazreti Hüseyin Mescidi imamıdır. Önemli bir din adamıdır. Ee, peki neyi konuşacağız İbrahim Kanatlı'yla? Son bir haftadan bu yana Türkiye'nin en çok konuşulan konusunu konuşacağız. altı yaşındaki kız meselesi. Daha fazla açmayayım, zaten siz biliyorsunuz artık. Nedir sorun abi, nedir sorun? İslam'da mı sorun? Kur'an-ı Kerim'de mi sorun? Peygamber'de mi sorun? Yoksa hepimizin bildiği gibi aslında başka bir yerde mi sorun? Onu konuşacağız. Ee, İslam'la bu olayları bir tutmak doğru mudur? Ne kadar doğru? Çünkü sosyal medya mecralarına baktığınızda bir manada İslam'ın kendisi de suçlanıyor. Bakacağız. Bütün bunları İbrahim Kanatlı'yla konuşacağız. Selamlar efendim.
Aleykümselam.
Sorun İslam dininde mi? Yoksa İslam dinini icra edenlerde mi? Ya da icra edenlerin İslam dinini yanlış anlamalarından mı? Ya da aslında yanlış anlamıyorlar, bilerek mi yapıyorlar? Buyurun.
Evet, bizi izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a şükür ki İslam dinimizde, Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili akılla çelişecek hiçbir sorun yoktur. Çünkü bizim dinimiz, İslam dini ayrıyeten bir akıl dinidir. Asıl sorun bu bölgenin kültürünün İslam'la sentezlenerek İslam kisvesi giymesi ve bazı kültür, örf, adetlerin İslam olarak sunulmasında, yani bölgenin kültürüyle alakalı bir mesele. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Mesela çok yakın tarihte berdel evlilikler vardı bölgede. Beşik kertmesi vardı. Mesela beşik kertmesi veya berdel gibi evlilikleri İslam açısından savunmak mümkün değildir. Fakat bölgenin kültürüyle alakalı bir şey ve bu bölgenin kültürü bir şekilde e, İslam olarak insanlara sunuluyor. Asıl sorun burada. Ancak Kur'an-ı Kerim, İslam'ın nasıl temel kitabı, ona baktığınız zaman kesinlikle bu örf adetler Kur'an-ı Kerim, İslam ve peygamberle çelişen meselelerdir. Mesela düşünün, Yüce Allah Peygamber Efendimiz için buyuruyor ki ve inneke le'ala hulukin azim. Şüphesiz ki sen muazzam yüce bir ahlak üzeresin. Tarihe baktığınız zaman biz bununla övünürüz. Kadına birey gözüyle bakan ilk din İslam'dır.
İslam'dan başkası değildir. Peygamber Efendimiz kadını birey olarak görmüştür. Ve öyle bir dönemde görmüştür ki kız çocuğunun sırf kız olmasından dolayı diri diri gömüldüğü bir dönemde bu yaklaşımla gelmiştir. Peygamber Efendimiz ve kadına bir hüviyet, bir kimlik kazandırmıştır. Miras hakkı tanımıştır, isim takılması gerektiğini söylemiştir. Daha önce bir iki şeklinde sayılıyordu. İsim dahi almayan kadınlar, kız çocukları vardı. Diri diri gömülen, Kur'an-ı Kerim bunu vel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet diye dile getirmiştir. Hani o diri diri gömülen kız kıyamet günü, hesap günü soracak. Ben hangi günahla diri diri gömüldüm? Peygamber Efendimiz kesinlikle tamamen bir değişim hareket ve devrim hareketi kazandırmıştır Arap kültürüne ve bölge kültürüne. Ama maalesef Peygamber Efendimiz'den kısa bir süre sonra toplum tıpkı İsrailoğullarında olduğu gibi eski örf adetlerini geriye getirmiştir veya örf adetlerini İslam olarak insanlara sunmuştur. Bu sorun var.
İslam'da ya da Kur'an-ı Kerim'de elbette ki orada herhalde altı yaşındaki bir kızla evlenilmez, evlenir diye bir bir şey beklemiyoruz. Yani ne Kur'an-ı Kerim'de ne de diğer e, kütüplerde öyle diyelim. E, bu bir dini bir şey değildir diyorsunuz, ahlaki bir şeydir.
Evet, şimdi
Yani altı yaşındaki kızını evlendirirsen sen bunun dinle ne alakası mı var diyorsunuz.
evet.
Ahlakla mı alakalı bir şey? Ahlaksızlıkla mı daha doğrusu?
Şu an için bu büyük bir ahlaksızlıktır. Geçmişte örf adette erken evlilikler vardı. Yani dokuz olmasa dahi mesela bu bölgeyle alakalı on iki yaşında evlendirilen çok sayıda kız olmuştur. otuz otuz beş yıl önce. Bu kültüre, kültürle alakalı. Bunu İslam olarak sunamazsınız. Kur'an-ı Kerim evrensel bir kitaptır ve her döneme, her zamana hitap eden bir kitaptır. Bununla ilgili öyle bir parametre koymuş ki, öyle bir ölçü koymuş ki akıllara durgunluk verecek bir ölçü. Ne demiştir biliyor musunuz? Bununla ilgili buyuruyor ki rüşt ve in anestum minhum rüşden fedfa'u ileyhim emvalehum. Yetimler üzerinden örnekliyor. Diyor ki olgunluk yaşına geldiği zaman evlenip evlenemeyeceğine rüşt ile karar ver, verirsiniz. Yani ney peki? Diyor ki rüşt, İmam Cafer Sadık bununla ilgili buyuruyor ki kendi malını idare edebilecek yetkinliktir rüşt.
Ha, ne demek rüşt?
Eğer bir çocuk kız olsun erkek olsun Kendi malını, servetini idare edebilecek kabiliyete gelirse manevi açıdan reşittir ve evliliğin bir boyutu kemale ermiştir. Çünkü iki açıdan değerlendiriliyor. Bir fiziki yeterlilik, diğeri de manevi akli yeterliliktir. Akli yeterlilikte malını idare edebilecek yetkinliğe gelmesi. Bu mükemmel bir ölçüdür. Neden? Çünkü her dönemde, her zamanda farklı ölçüler vardır bununla ilgili. Mesela çok yakın tarihte biz kız iste- istemeye gideceğimiz zaman hangi ölçülerle bakardık? İneği sağabiliyor mu? Tandırda ekmek yapabilir mi? Yemek pişirebilir mi? Misafir karşılayabilir mi? Gibi ölçüler. Ölçüler döneme göre değişir. Bugün mesela ölçülerimiz ne? Üniversite mezunu mu? İş sahibi mi? Ahlakı nasıl gibi.
Evet.
Fakat buradaki rüşt muazzam bir ölçü. Dört tane ölçü var İslam'da. Birincisi fiziki olgunluk. Fiziki olgunluk ortalama erkekte on beş, kızda da dokuzda. Yani kemale eriyor. Tabii farklı olanlar da var, yani istisnalar da vardır. İkincisi akli olgunluk. Akli olgunluğun parametresi rüşttür. Rüşt de serveti idare edebilecek yetkinliğe sahip olmak, akli yetiye sahip olmak. Üçüncüsü tekafü, yani denklik, kültürel denklik çok önemli. Mesela bakın, Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma için buyuruyor ki, Ali olmasaydı kızıma denk bir eş bulamazdım. Denklik, te tekafü de çok önemlidir. Kültürel açıdan, bilgi açısından, ahlak açısından. Dördüncüsü de hür irade. Bana biri çıksın, altı yaşındaki kızın hür iradesini nasıl izah edecek? Veya on iki yaşında veya on üç yaşında. Bir defa akli rüşde sahip değil ki. Böyle bir kararı verecek yetkililikte, yetide değil o. O yüzden kesinlikle bu İslam'a aykırıdır. Peygamber Efendimizin uygulamasına da aykırıdır. Peki bu tarikat ve cemaatler ve bu anlayış nereden besleniyor? Şimdi tarihte Peygamber Efendimizin sireti maalesef İbni İshak tarafından yazılmıştır. İbni İshak Emevi'dir. Ve Emevi saltanatının, hükümetinin hesabına gelecek şekilde yazdı Peygamber Efendimizin siretini, yani hayatını. Daha sonra tabii onun kitabı ortadan kay- kayboldu. İbni Hişam olduğu gibi o kitabı çekmiştir. Abbasiler döneminde İbni Hişam tarihte Peygamberin siretini yazan ilk kişi olarak geçmiştir ve o kitapta şöyle bir rivayet geçiyor. Diyor ki, rivayet Hazreti Ayşe'den, İşte Peygamber altı yaşındayken bana nikah kıydı, dokuzunda da evlendi. Ve Sahih-i Buhari ve Müslim de maalesef bunu İbn Hakem'in kitabından böyle almıştır. Bir defa bunda kesinlikle Peygamber Efendimizin devrimlerine, getirmiş olduğu kural kaidelerine ve ahlakına bir zıtlık, tezatlık söz konusudur. Ha ama bölgenin kültürüyle çok tezatlık arz eder mi? Hayır. Fakat Peygamber Efendimizin uygulamalarına, Kur'an-ı Kerim'in ölçülerine baktığımız zaman kesinlikle bir zıtlık söz konusudur. Ve bu rivayeti nakleden, bu sireti yazan ilk kişi Emevilerdendir. Emevilerin de Peygamber Efendimiz ve Ehli Beyt'e yani İslam'a karşı düşmanlığı zaten herkes tarafından bilinen bir şeydir. O yüzden bizim İslam'a evrensel gözle bakmamız lazım. Şu an çok büyük tartışma var. İslam tarihsel midir, evrensel midir? İslam evrenseldir ve her döneme göre güncel yaşanır. Her döneme göre.
Şimdi hocam şöyle bir soru sorsam. <clears throat> Ee, şimdi ben de burada daha önce yaptığımız programlarda, ana haber bültenlerinde özellikle konu e, terör örgütü e, IŞİD'den açıldığında <coughs> ben de öyle savunuyorum. Ya diyorum ki İslam bu değil. İslam Allahu Ekber nidalarıyla kafa kesmez. İslam Allahu Ekber nidalarıyla yürek, yürek söküp kanlı kanlı yemez diyoruz da bu, bu olayda da öyle diyoruz. Bunun İslam'la bir alakası yok. Peki tamam, bunun da İslam'la bir alakası yok. Onun da İslam'la bir alakası yok da neden hep bu tür şeyler İslam'dan çıkıyor? Yani Müslümanım diyen kişilerden, İslam'dan çıkıyor demeyelim de Müslümanız diyen kişilerden çıkıyor. Burada ne söylenebilir bunun için? Yani biz kendi dinimizi savunurken bunun İslam'la alakası yok ama e, bu adamlar Müslüman. Nasıl savunacağız kendimizi abi?
Şimdi şöyle bir hakikat var maalesef.
Niye bu Hristiyanlarda çıkmıyor? Niye Ermenilerde çıkmıyor? Niye bilmem kimlerde çıkmıyor da bizde çıkıyor?
Şimdi tarihte Hristiyanlarda da diğerlerinde de çok sorun yaşandı. Şu anda da sorun var fakat biz daha fazla sorunlu bir toplumuz. Şimdi eğer biz Kur'an'a ve İslam'a evrensel gözle bakmayacaksak bu İslam çürümek durumundadır. Çünkü siz Kur'an'ı ve İslam'ı belirli bir coğrafya ve zamana hapsetmişsinizdir. Bakın e, İmam Cafer Sadık'a bir soru yönelttiler. Dediler ki falan memlekette havada uçan bir alim var. İmam dedi ki bu keramet değildir. Sinek de uçar.
Dediler ki su yüzeyinde yürüyen bir şahıs var, alim. Dedi ki bu da keramet değildir. Çünkü pislik suyun üzerinde yüzer. Peki dediler ki nedir keramet? Dedi ki her dönemde doğruyu savunmaktır. Her dönemde İslam'ı güncele göre yaşayabilmektir aslında. Asıl zorluk ne uçmak ne su üzerinde yürüyebilmektir. İslam'ı güncel yaşayabilmektir. Biz şu anki yani şu anki İslam anlayışı bu zamana hitap eden bir İslam anlayışı değil ve bunun sıkıntılarını çekiyoruz maalesef. E öyle şeyler yapılıyor ki şu anda İslam'a zıt. Mesela bakın Ankara, İstanbul sokaklarına bakın. Başta sarık cübbe ve ne adına yapılıyor bu? Sünnet adına. Ben buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Başta cübbeli olmak üzere bütün böyle Ankara, İstanbul ve güzel ülkemizin sokaklarında yürüyen sarıklı cübbelilere biz kardeşiz, aynı ülkenin vatandaşıyız ve hepimiz biriz. Fakat siz bu sarık ve cübbeyi giyinip sokaklarda dolaşmakla Peygamber Efendimizin sünnetine muhalefet ediyorsunuz. Ve ruhban sınıfı oluşturuyorsunuz. Hadid suresinin yirmi yedinci ayetinde Yüce Allah, İsrailoğullarının ruhban sınıfı oluşturduğu gibi siz de ruhban sınıfı oluşturmayın diye buyuruyor. Ben bunu belirli bir mantık ve hadise oturtarak iddia, çünkü bu büyük bir iddia. Cübbeli, evet bugün cübbeyle, sarıkla sokaklarda dolaşanlar sünnet adına dolaşıyor. Yani peygamberin sünnetiymiş.
Onlar da bir yere dayandırıyor yani dinde bir yere de.
Peygamber öyleydi, öyleydi diyor.
E, peygamber öyleydi diyorlar.
Ha, bu Peygamber Efendimizin uygulamasına ben diyorum muhalefettir. Neden? Çünkü İmam Ali'nin Resulullah'ı bir anlatımı var. Orada biliyor musunuz ne diyor? Buyuruyor ki Resulullah mecliste herhangi birimiz gibiydi. Dışarıdan meclise geçen yabancı aramızdan kimin peygamber olduğunu, kimin normal halktan olduğunu anlamazdı. Yani farklı bir elbisesi yoktu.
Yoktu.
Halk gibi giyiniyordu. Şu an bu giyim tarzı ruhban sınıfı oluşturmaktır. Peygamber Efendimiz kendi coğraf- coğrafyasının giyindiği gibi giyiniyordu. Çünkü coğrafyayla alakalı çok sıcak bir bölge, o zamanın örf adeti de böyleydi. Peki Hazreti Cafer Sadık dönemine bakalım. Hazreti Cafer Sadık O dönemin, o yaşadığı dönemin toplumuna uygun giyindi. Biri geldi dedi ki, ey Allah Resulü'nün evladı, senin ataların, müminlerin emiri İmam Ali ve Peygamber böyle mi giyiniyordu? İmam buyurdu ki, her dönemin ve her yerin bir giyim şekli vardır. Her çağın.
Hmm.
O yüzden şu anda bu cübbeli ve sarıkla sokaklarda dolaşan aslında imanından yapıyor bunu, sünnet yani peygamberin uygulaması adına yapıyor. Fakat peygambere muhalefet ettiğinin farkında değil. Peygamber Efendimizin uygulamalarının nedenleri var. Nedenlerine bir inin. İmam Ali'nin o Peygamber Efendimiz'i anlatımını bir okuyun bakalım ortaya ne çıkacak.
Hocam çok e, e, tabii din adamımız çok, yani müftüsünden tutun, şimdi bizde de e, müftülerimiz var, e, e, Türkiye'de şeyhlerimiz var, imamlarımız var. E, yani ben çok aydın din adamı biliyorum sizler gibi, e, kravatını takan, işte efendim söyleyeyim takımını giyen, e, ya onlar da din adamı. Sayın müftümüz de din adamı. Yani ben din adamı, ben de sayın müftümüzü takkeli, makkeli, çarşaflı bilmem neli görmedim.
Evet.
O şekilde dolaşıyor böyle ortalıkta hani.
Evet.
E, e, bunlar dini kullanıyor olamazlar mı? Yani siz iyi niyet yapıyorsunuz.
Şimdi evet şöyle bir sıkıntı var. Evet dediğiniz çok doğru. Bu giyimle toplumda kendine bir ayrıcalık yaratıyor.
Hı hı.
Ve maalesef herkes için demeyeyim ama birçok kimse bundan nemalanıyor. Cübbeli, sarıklı hoca efendi. Halk da maalesef din konusunda yeterince bilgilendirilmemiş. O yüzden evet bu ruhban sınıfı oluşturarak kendisine bir ayrıcalık addediyor. Bu İslam'a aykırı bir tavır ve uygulamadır.
Hı.
Bundan hepimizin vazgeçmesi lazım.
Peki hocam çok açık soruyorum. Bu konuyu şu anda burada konuşuyor olmaktan, tartışıyor olmaktan bir din adamı olarak, bir din insanı olarak utanıyor musunuz?
Zaten bize en çok dokunan şey bu. altı yaşında veya sekiz yaşında neyse evliliğin peygambere ve Kur'an'a, İslam'a mal edilmesi. Bu çok büyük bir iftiradır. Peygamber Efendimizin böyle bir uygulaması yoktur. Peygamber Efendimizin uygulanmasında rıza vardır. Ve altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaşındaki bir kız çocuğu rıza gö- gösterebilecek akli yetiye sahip değildir. O rüşte sahip değildir. Rüşt temeldir bizde, rıza temeldir. Rıza da akla dayanır. Anne babasının rızasına değil.
Evet.
Bu ve benzeri olaylar mesela e, önümüzdeki e, süreçte kısa bir süre, gerçi çok da uzun bir süre kalmadı. Şimdi siz bilgilendirirsiniz. Mesela Ramazan ayı da gelecek. Bu sefer yine her sene tartıştığımız konu oruç tutanlar tutmayanlar, oruç tutanlar tutmayanları döver bilmem ne falan filan.
Evet.
E, bunlar e, gençliği özellikle bizim gençlerimizi İslam'dan uzaklaştırıyor mu? Mesela siz zaman zaman toplantılar yapıyorsunuz. Bu tür sorular geliyor mu size?
E maalesef <laughs> ben şimdi bir anımı da, yaşadığım bir olayı da bu arada size anlatacağım. Hiçbir dönemde İslam bu kadar zarar görmemiştir. Hiçbir dönemde İslam o kadar yere yara almamıştır. Geçen bir arkadaşın dükkanındaydık ve bir bayan hanımefendi geçti, baktı sakallıyım diye, dedi ki herhalde din adamısınız. Evet dedim. Dedi ki aman aman aman. Şimdi geçenlerde evet evet benim karşılaştığım ve ben çok normal doğal karşılıyorum bu yaşananlardan sonra.
Birebir karşılaştığınız bir şey bu.
Çünkü din adına yapılan ahlaksızlıkların sonucu ve neticesidir bu maalesef. Şimdi İslamofobiden bahsedildi geçen dönemlerde Batı'da falan.
Halen de söz ediliyor.
Şu an İslam, İslamofobi artık Müslümanların içinde bu sapkın zihniyet dolayısıyla maalesef. Tabii ben sakalı moda olarak bırakıyorum. Sakal bırakmaktan hoşlanıyorum. İmam Ali'nin e, bununla ilgili bir rivayeti var. İşte ben sakalsız erkek düşünemiyorum şeklinde. Yani moda olarak algılayabilirsiniz. Yoksa farkındalık olarak bırakmıyorum. O da.
Ha ben din adamıyım işte bak ben din adamıyım diye değil diyorsunuz yani.
Evet. Yok, o an, amaçla değil.
He.
Zaten tarzım da biraz farklı. E bundan dolayı e, gerçekten bu dönemde evet deistler, ateistler bu olumsuzluklar dolayısıyla artıyor. Ve insanlar soruyor hangisi doğru İslam o zaman? Her tarafta bir çürümüşlük var. Fakat umudumuzu yitirmememiz lazım.
Geldik son noktaya. Zaten süremiz de doldu. Ne yapacağız? İslam dinini, Peygamber Efendimiz'i nasıl bu kirlilikten kurtaracağız? Kutsal kitabımızı nasıl bu kirlilikten kurtaracağız? Daha doğrusu bu kirliliğe neden olan bu insanlardan nasıl kurtaracağız?
Evet, bir ilke var fıkıhta, zemekan, zaman ve mekan kavramı. Her şey zaman ve mekana göre farklılık arz eder. Bu ilke çok önemli, bizim için çok önemli bir parametre ve Kur'an-ı Kerim ve İslam'ın evrensel yaşanabilir bir din olduğunu unutmamamız lazım. Bu çok önemli. Fakat ülkemiz için şöyle bir sıkıntı söz konusu. Ben burada siyasilere seslenmek istiyorum. Diyanet İşleri Sünni kardeşlerimizin ihtiyaçlarına cevap verememiştir. Çünkü Diyanet İşleri Sünni kardeşlerimizin ihtiyaçlarına cevap vermek için kurulan bir kurumdur. Ve Bu ihtiyaçlara cevap veremediği için sağda solda cemaat ve tarikattan geçilmemektedir. Eğer durum böyle devam edecekse ya Diyanet İşleri kapatılsın ya da cemaat ve tarikatlar kapatılsın. Eğer bakın cemaatleşme ve tarikatlaşmaya Aleviler gitseydi ben çok doğal karşılardım. Çünkü çok açık net söyleyeyim, Cumhuriyet döneminde Alevilerin inancı yok sayılmıştır. Onlar merdiven altı yapılanmalara gitseydi çok doğal karşılardım. Ama buna rağmen de gitmemişlerdir.
Hmm.
Dolayısıyla demek ki Diyanet İşleri görevini yapmamaktadır. Ya bir karar vermek lazım. Ya Diyanet İşleri ya da tarikat ve cemaat. Aksi takdirde bu, bu tür vakalar hiç durmak bilmeyecek.
O zaman olayı biraz da Diyanet İşleri'ne bağlıyoruz. Yani daha doğrusu görev itibariyle. Görev senin, bunu çöz diyorsunuz.
Görev itibar. Tabii yani bu cemaatleşme ve tarikatlaşmanın önünde durması gereken Diyanet İşleri'dir. Sen bir kurumsun, gücünü devletten almaktasın. Zaten Alevi olarak bana hitap etmiyorsun. Beni de yok saymışsın, sorun değil.
Etmiyor mu?
E etmiyor tabii. Benim de mescidim var mesela şu anda. Ben de dört tane e, üniversite mezunuyum. Üç ilahiyat, bir sosyoloji. Benim mescidimin ne suyu karşılanıyor, ne elektriği, ne imamlık e, masrafları ve veya diğer özlük haklarımızın hiçbiri yok.
Hmm.
Biz sorun etmiyoruz bunu. Fakat buna rağmen yani düşünün ne kadar büyük bir bütçe ayrılmış Diyanete, Sünni kardeşlerimize hizmet olarak giden, ama buna rağmen o kadar bütçeye, o kadar üniversiteye rağmen demek ki ihtiyaçlara cevap vermiyorsun ki millet cemaatleşiyor veya tarikatlaşıyor. Bu tabii buna da kesinlikle çok kısa bir sürede çare bulunması gerekiyor.
Herkes bildiğini okuyor.
Bu da biraz siyasilerle alakalı bir mesele.
Peki hocam son iki üç cümle toparlama babında ne söylemek isterseniz sonra sizi uğurlayayım efendim.
Kesinlikle e, dini konuda özellikle çok bilgisi olmayan vatandaşlarıma buradan seslenmek istiyorum. Bu yapılanlar, bu altı yaşında evlilik gibi meseleler hiçbir İslam'la yakından, evet sapık, tabii ki sapkınlıktır bu.
Sapıklıklar diyebilir miyiz buna? Sapıklıklar, sapkınlıktır.
Bu sapkınlıkların İslam'la, peygamberle, Kur'an-ı Kerim'le yakından uzaktan hiçbir alakası yoktur. Ve Allah'a şükür ki bizim Peygamber Efendimiz, Kur'an-ı Kerim'imiz ve İslam'ımız tertemiz, paktır. Hep herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Nokta, daha ne diyeyim diyorsunuz yani.
Evet.
Nokta. Ee, bir manada bu bir suçtur diyorsunuz. Yani bu demin de ifade ettiğimiz gibi e, din, İslam, Hristiyanlık şu bu değil.
Çok büyük bir suç.
Bu bir suç ya. Adi bir suç.
Evet.
Yani hatta suçların en adisi.
Yani dini açıdan, dini açıdan bir suçtur, kanun açısından da bir suçtur. Yani İslam'a hiçbir şekilde mal edilemez.
Evet. Peki hocam çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, iyi akşamlar diliyorum.